Kadar çok etkili biçimde devam edecek. Sahil altında genel görüntü kötü değil, yağmur
Arkadaşlar, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz.
hızlı bir şekilde gelebildiğimizi paylaşalım.
Bir şey soracağım size gençler.
Mesutkoplu güzergahını göz attığımızda kısa bir aran
Kablosuz kapı zili tam üst taraflara takılıyormuş.
V5 Sakinler'e kadar.
Kablolu zil yani Kanarya Ding Dong zilleri alt tarafı geçiyormuş gençler.
Merter'den itibaren Edirnekapı'ya kadar seyirleri yapacak. Diğer Merter trafiği yoğunlaşacak. Devam.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Çağlayan'ın yanı E5 devam. Çağlayan Köprü altının yoğunluğu devam ediyor.
Apartman zilleri 9 değişecekmiş. Başka bir tane harf koyacağız.
Sahile doğru rahat
Başka bloğun ismini açacağız gençler. Başka bölüm açılacak buraya karşı tarafa gençler.
Mahallesi'nden Levent'e kadar yoğun bir seyir trafiği Marmaray sahil hattında trafiği bir adet skele yoğunluk var.
Onun için de gençler harflerimizi değiştireceğiz.
Unutmayın, altını kullanacağım.
9'u değiştireceğiz. Çünkü 9 çünkü ölü apartman zilleri kalması gerekiyormuş.
Anadolu yakasına göz attığımızda sahildeki trafik sonrası Çarşı'da kadar yoğun Devamı Köyceğiz'e doğru iyi.
Ölü apartman zilleri çalıştırıyormuş karşı taraftaki zilleri.
Sevgili Ankara yönünde ise Ataşehir'den Edirne Aksaray çıkıncaya kadar devam eden yoğunluk var.
Görmüş olduğunuz gibi veya gençler yani arkadaşlar. Bunu da genellikle buraya zilleri Kanarya Ding Dong buraya takıldığı için başka bir blok açacağız.
Esnaf ancak devamında Ankara yolunda kullanabiliriz Köprü ile Kartal bu şeridi yoğun getirmekte.
Blok ismini koyacağız. Apartman zillerin içine yazacağız.
Yollarını kullanabiliriz. Bunun Paşaköy çıkışından sağlayabiliriz.
Bunun da şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi bir tane kablo çıkmış.
Köy çıkışından Beyazıt'a gayet iyi.
Kablosu da bir de kanarya zile bağlayacağız.
Beşiktaş başladığında Beşiktaş biraz yoğun.
Bir de kanarya zilinin bir de tam buraya takıldığı yere kablonun tam üstüne de dairenin ismini yazıyor.
Sürekli çalışmalar nedeniyle yavaş yavaş Ankara yönünde açılacak. Gidersek yoğunluğa Noktada pazarda bölgeye kadar çıkarı sonrası Maltepe'ye kadar zorlanıyor geçilmekte.
Dairemiz 23 dairemiz genellikle gençler. 23 numaramız. Çünkü de burada da bir tane daha çünkü 22 kalkmış.
Aksi güzergahı
22 yazmıyormuş. Çünkü 22 numaramız zillerimiz üzerinde buton olduğu için çalıştıramadık için 22 kalkmış.
Soğanlık'tan itibaren girdiğimiz yoğunluk ileride bölgesi belli oranda artmakta. Ataşehir'in ardından Avrasya Tüneli ya da Köprüye doğru çıkış konumda.
Tam 23 yazdığı için 23'ü kalkmayacak diye 23 de burada yazıyor.
Sahil hattı Birazdan bağlantı yavaş ama Beşalanlar'a İstanbul hattına zaten.
Bu da yeni zilimiz geldikten sonra tanıtımınızı yani yeni zilimizin geldikte tanıtımını, kutu açılışımızı ilk daha AYDEDE Elektrik ilk kanarya zili aldıktan sonra aldığımızda tekrardan kanarya zili kutu açılışımızı yapıp şunu incelesini yapacağız.
Bağlantı yollarının bağlanması ulaşımdan
Tekrardan kanarya zili genellikle kutu açılışı yapacağız. Kutu açılışı yapınca zili inceleyeceğiz. Zilde ne var ne yok diye inceleyeceğiz. Ne paket açılışımızı yapacağız. Zilimiz geldikten sonra pazartesi günü geldikten sonra biz bizim okuluna gideceğiz pazartesi. Genellikle annem benim genellikle bir müdürle konuşacakmış. Eve genellikle bir öğretmen gelecekti buraya. Genellikle eve genellikle öğretmen gelemeyecekmiş. Eve genellikle eğitim gelen bir öğretmen yok bizim çünkü lisede. Annen genellikle okula gidip müdürle gidip konuşması lazımmış. Çünkü genellikle annen okula gidip genellikle müdürle konuşması gerekiyormuş. Genellikle pazartesi günü zilimiz gelmiş olur. Okula gitmiş oluruz. Okuldan gelince takarız bağlantıyı görmüş olduğunuz gibi veya görmüş olduğunuz gibi. Elektriği adaptörden gelen kabloyu 15 wattlık gelen elektriği de sinek öldürücünün tam üst tarafta bir tane kapak var biliyorsunuz.
Zili artı eksiği verdikçe direkt ötmeye başladıkça bu kestiğimiz kabloyu apartman zilleri ortak bağlayacağız.
Bu arada anlaşılan araç ki zincir pek fazla bir şey kalmadı diğer için. Önce trafiği rahatlamaya başladı.
Ortak da kablosu da bir yerden geliyorsa da bir geliyordur. Ben zilleri artık böyle şeylerde dikkat edemediğim için, çünkü desenlerle ulaştığım için daha bu kadar zillere dikkat edemedim gençler. Yani bu kanallarda olduğun için de olabilir yani. Tam karşıdaki genellikle
Pembe yolu önünden itibaren çekip
9 tane ziller çalışacak 9 blokta. Bir de şeyde yani burası ne blok ismini koymadım ama ben ismini söyleyemiyorum ama buraya tam 30 tane zil karar verecek yani.
yönündü ya.
Kablosuz kapı zillerimiz üst tarafta gelecek. Koçtaş'tan gelen kablolu alanlar, kanarya, ding dong zillerimiz alt tarafa takılıyor gençler. Kablosuz kapı zilleri üstten durması gerekiyormuş. Üst tarafta kalacak. Bir tane kablosuz kapı zillerimiz pil cıvasına pil akmış. Yaz ortasına yaşadık. Bu kadar odunun içerisi sıcak ki piller tabii ki akar. Zil bozulmuş. Zili pili akıyor. Pili aktıkça bozuyor zili. Bu yüzden çöpe attık zili. Yeni bir tane paramız olduktan sonra kablosuz 3 numaramız 4 numaramız zilimiz kalkmış. Onlar da kalkmış. 2 tane çalışan zillerimiz var mesela. Birinci numaramız, ikinci numaramız. Beşinci numaramız da zil gelecekti. Beşinci yazısı kalmış. Yazı görebiliyorsunuz. Orada da butonları sökülmüş. Genellikle görmüş olduğunuz gibi. Genellikle üçüncü numaramız zilimiz basma anahtar butonlarımız genellikle 6 adet delinmiş gibi delik görüyorsunuz. Onlar yeni zillerimiz, butonlarımız geldikten sonra 6 tane deliklerimiz cıvata çivi takma yerlerini bunlarla kapatır gençler. Görmüş olduğunuz gibi veya gençler veya gördüğünüz gibi. Bunlar kalkar veya kapatır yani görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar. Yine şimdilik bunlar da anahtar takıyoruz. Anahtar takıp o delikler cıvata takıldığı zaman o kullanılabiliyor delikler. Kablosuz kapı zili. Kablolu zilleri çaldırmak için. Nerede yazıyor ya sol tarafta. Onları basınca kanallar, yani kablolar genellikle sonraki kanaldan şeye geçip betonun içine yani bir tane şeyi beyaz bulan bir şeyi asılı tahtanın üzerinde. Kabloların hepsi kartonun içinden geçecek, kanaldan geçecek. Apartman zile bağlayacağız. Apartman zile bastıktan sonra dairenin zilleri çağdırabilecekse çağdırır gençler. Ben onun şimdi yani genellikle başka blokların buton takmayı düşünmüyoruz. Çünkü Buton neden takılmayacağını neden biliyorsunuz? Butonların hepsinin zillerinde, apartman zillerinde basıldığın zaman, şuradan basıldığın zaman çaldıracak bir tek yani. Bütün dairelerin hepsi zilleri, daire kapıları butonlarının apartman bir yerlere zilli tesisatı düşünerek bir yerlere giderlerse eğer ki gidiyorlarsa dairelerin kapılarının tam önüne buton takabiliyorlardı. Bir de genellikle takabiliyorlarsa takabiliyordur gençler. Görmüş olduğunuz gibi veya gençler. Şimdilik bugün sizlere yeni video karşımızda videolarımız genellikle ve görmüş olduğunuz gibi. Yarın cumartesi kargoya göndereceklermiş kanarya zili. Bir dakika, şimdilik görmüş olduğunuz gibi veya şimdilik gördüğünüz gibi. Bunların da şöyle de diyelim ki gençler. Şöyle bilgisayar çünkü boşu boşu çalıştığı için bilgisayarı kapatacağım arkadaşlar. Veya gördüğünüz gibi veya görmüş olduğunuz gibi. Şunların da şöyle de diyelim gençler. Biraz genellikle kamera görüntüsünü açacağım biraz. Şöyle de diyelim. Şöyle kameranın görüntüsünü açabileceksem açacağım genellikle. Kutup Ekspresi açtık. Gözlüğü takabileceksem takacağım genellikle. Benim televizyonum var ya. Bir kişi Galatasaray bir de çok yakışmış ha. Galatasaray etiketime bizim pasajın içerisinde takasayda bir tane yeni bir tane sticker Galatasaray 1905 etiketimiz getirdiler bizim takasaya, onu aldık. Tam bir de televizyon oraya yaptım. Bir de şuraya dezenfektanın kutusunu tam önüne yaptım gençler. Dezenfektenden kutuların tam önünde hiçbir şey yazı yazmıyordu. Tam oraya yapıştırdım. Yakışır diye televizyon tam oraya yakışır diye tam oraya yakışır diye de oraya yapıştırdım. Bizim takasiyenin oraya yeni bir tane etiketlerimiz gelmişti Galatasaray diye. Galatasaray'ları aldıktan sonra tam bir de televizyonu tam buraya yapıştırdım. Bir de tam buraya yapıştırdım gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Allah kısmet ederse eğer ki gözlüğümü takabileceksem takacağım. Çünkü laptopla ilgilendirmem lazım. Laptopu kapatmam gerekiyor. Çünkü öyle diyeyim yani. Öyle diyeyim yani. Bu filmlerini açtık genellikle. Şöyle de bir eğer ki tam ekrandan çık diye çıktıktan sonra bu ekranımızda güzel bir film yani. Kutup Ekspresi diyor. Tam bir de bazen bir yabancıları yazdıklarında gibi yabancıları yönetmiş olduğu bir filmlerinin burası genellikle İngilizce. Filmler genellikle İngilizce yabancıları yapıyor genellikle. Bunların da yönetim genellikle diyor. Bir fırlat diyor, bir yapım diyor. Bu filmin çünkü çıkanı 2004'te çıkmış filmin yapını. Yani bu 2004'ünde Kutup Ekspresi sinemaya genellikle AVM'lerin içine girip sinemaya giriyorsun. Sinemaya genellikle. Sinemalarda çıkıyor yani bu filmler. 2004'te Sinemada çıkmış bu filmler. Sinemada çıkınca bittikten sonra bu filmleri çevirmişler. 2005'te, 2006'da, 2007'de görmüş olduğunuz gibi veya şimdi bunları gördüğünüz gibi veya şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi 2004'te şeyler genellikle öyle değil yani gençler. Şimdi ben olayları anlatacağım çünkü zil yani gördüğünüz gibi.
Ne hayallerle sanayide bu kornayı ayarlattın? Kim bilir kafanda neler vardı. Mesela sen o kornayı çaldığında şöyle şeyler olacağını mı düşündün acaba?
Oo, ne güzel korna. Ne havalı biri.
Abi, duydun mu adamın kornasını ne yaptırmış? Vay be, hakikaten bunları yaşayacağını mı düşündün? Radyo Trafik olarak seni gerçeklerle yüzleştirelim.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Çocuğu uyandırdın.
Yeter artık, biraz huzur ver.
Öğretmenim, pencereyi kapatabilir miyiz? Derse odaklanamıyorum.
Arkadaşlar radyo trafik bir değişik bir şey duydum sanki. Onu dinledim. Videonun kaydında, videonun genellikle kaydında genellikle görmüş olduğunuz gibi anlatmayı yani bırakabildim çünkü radyo trafik bir şey anlatıyordu sanki. Onu dinledim biraz. Dinledikten bittikten sonra videoya geçtim. Anlatmaya çalışmaya başladım genellikle görmüş olduğunuz gibi.
Efendim yayına yeni döndük. Saatlerimiz de 20.40 oldu. İstanbul trafiğinde yoğunluklar yine 50 saniyelerde sorun var.
Şimdi bunu cumartesi çünkü şunu kavgayı gönderirler.
Trafikten bahsedeceğiz detaylıca.
Pazar günleri zaten yurt içi sürat kavgaları biliyorsunuz.
Şehir içi da çok ciddi yoğunluklar var.
Esenkent hizmeti kavgalar zaten kapalı oluyor.
Ayrıca açık yolu bulmaya çalışacağız. Ana yollarda başlayalım hemen.
Esenkent'i kavgaya gönderecekler. Başka bir yere nereye gönderecekler ki? Biz Esenkent'te yaşadığımız için Esenkent'te ne kavga şirketi çalışıyorsa onları gönderecekler.
Gerçekçi olursa pek fazla bir sorun saat yönünde şu ana kadar yok. Dakikalara kadar yoğunluğa geleceğiz.
Ne yapacaklar gençler? Görmüş olduğunuz gibi.
Kurtuluş esasına kadar sürecek her akşam olduğu gibi. Başakşehir Ankara'da çakışma molozlara
Şimdi pazartesi günü gelir öyle tahmin edebiliyorum. Yarın en fazla gönderirler kavgaya. Pazar günü zaten kapalı. O zili minibüsün içine atacaklar. Atarak getirecekler. Ondan sonra zil geldikten sonra
Biraz daha sonra başlıyor yayına ve 4'ün kadar devam ediyor.
videosunun tanıtımı videosunu çekeceğim. Yeni geldiğin kanal yazılı.
Olmaya dakika genelde Levent ve Fatih Limanı'nda mesela
Ondan sonra da bir sonraki cumartesi zaten bir değişen bir şeyle inşallah da video çekmesek zili gelene kadar videoyu ancak başlatırız. Kendinize bakın arkadaşlar.
Fakat
Videomuzun sonuna geldik.
Yoğun akıcı Ardından Gedici Mertel'de
Hava iyi ki sormuş. Rüzgar gölünün kanatları yırtılmış.
Osman yoğun, Bosna'da yoğunluk yine bir kaza Arıza bilgisi birazdan gelebilir.
Genellikle Rüzgar Gül'ün yatırdığı bir parça kanat şurada gençler.
Yeni Bosna'dan sonra E5 rahatlayacak. Avcılar Sosyal tarafına kadar da pek fazla bir sorun yok.
Ben bunu bantla yerleştirebileceksem bu kırmızı kanatla yerleştiririm gençler.
Avcılar Sosyal Köprüsü Köprüden sonrasında İskele kenarından başlayan bir yoğunluk var. Bu da Beylikdüzü'ne kadar aralıksız şekilde devam ediyor.
Görmüş olduğunuz gibi kanat kaybolmaması için şahada bir şey yok, dönüyor görmüş olduğunuz gibi.
Sahil hattına bağlanmak Köprüsü kenarından güzel ama yolundan Beylikdüzü'ne doğru ilerlemek bir zaman kazandırır.
Elektriklerimizi öğretmeye başlıyor. Elektrik öğreten bir şey bir rüzgar türbini değil genellikle.
E5'in köprü yönünde Beylikdüzü trafiği biraz yoğun. Haramidere bağlantı yolunda duruş yoğunluğunda zaten Beylikdüzü ve Belediye binası yakınlarında başlayacak yoğunluk.
Bahçeye koyulan süs bir şey rüzgar gülü deriz. Rüzgar türbini demeyiz.
Sonra E5 hareketleniyor.
Ben bunu kaybolmaması için şöyle koyacağım.
Pek fazla bir sorun da genel anlamda görmüyoruz Yıldız kadar.
Radyonun tam arkasına, tam üstünde dursun genellikle.
Yıldız Bayezid'de yoğun akıntı. Sonrası Hürriyet Tepesi'ne kadar da rahat.
Görmüş olduğunuz gibi.
E5'te Hürriyet Tepesi'nde başlayan yoğunluk köprüye kadar devam edecek.
Tam burada dursun genellikle.
Köprü takımlarda Yıldız girişinden yoğun, Barbaros Bulvarı'nda çarpma kalmadı.
Burada da trafik işaretler gelmiş. Cam zaten üstünde kaplama bir şey, dışarıya bakmıyor, izlemiyor zaten.
Metrodan Çeküle biraz büyük gerekirse Sanayi Mahallesi Mecidiyeköy tarafları yoğun geçirmekte. Marmaris sahil hattında güzergah şeklinde de işlemediğini değerlendirebiliyoruz.
Trafik işaretleri, İngiliz işaretleri.
Anadolu yakasına göz attığımızda Pendik Köprü 2'nin sonrası Kozyatağı'na doğru açık.
Buraya bir tane herhangi bir yola diyor girme, ne diyor bu?
Köprü yönünde Ataşehir'e bir mesafe yoğun olacak. Sonrası rahatlıyor Sabiha Gökçen'e doğru. Zemin köprü yönünde Kartal Sapağı'ndan Kuzulu'ya kadar devam eden bir yoğunluk vardı.
Girmeden diyor, önce diyor durması ve diyen diyor araçların geçişlerine izin verilmesi ifade eden bir işarettir diyor.
Bu sonrası ikinci köprüye doğru yeniden rahatlayacak. Çavuştepe Orman yolu Kurnaz Elması Göktaşı Göksu yolu oldukça iyi. Ancak doğru yuvarlanabilirsiniz.
Bunlar da İngiliz sıvallar İngiliz sorusu oluyor.
Galatasaray yolunda herhangi bir sorun yok.
Bunlar da gelmiş. Biz bunu Bakırköy'e gittiğimizde benim okurum öğretmenim basmış.
Anadolu yakasında E5'te birinci köprüden sonra yol Söğütlü Çeşme'ye doğru.
Görmüş olduğunuz gibi.
Halem'e doğru iyi. E5'in Ankara yönünde yoğunluk Pabuççu başlayacak.
Burada genellikle yollarında tek yön.
Bostancı'ya kadar sürecek. Bostancı sonrası Maltepe'ye kadar yoğun akacak. Aksi güzergahta Soğanlı Kurtarca Parkı yoğun geçirmekte. İdeal yolu Saadet Sırtında İskele ya da köprüye doğru kullanılabilir.
Bu böyle bir şöylelik bir görmüş olduğunuz gibi
Minibüs yolu rahat sahil hattı iyi bağlantı yollarında Çamlıca bağlantı yolu girişinden itibaren yoğun olacak.
veya 2+1 yön yol var.
Kendi girişine kadar Altunizade yolu kullanılabilir. Şile yolunda Şile yönünde Veziripar Tüneli çıkışından Sapağına kadar yoğunluk var.
4+4 yönümüz yollarımız var. Bunlar da gelmiş. Bir TKS'den bastırdım. Bir de Bakırköy'deki okul vermiş.
Altunizade görülebilecek kadar daha fazla yoğunluğumuz da var.
Görmüş olduğunuz gibi. Yani arkadaşlar biz Bakırköy'den geldik.
Sapan sonrasında yol rahatlayacak İlbaş'tan yukarıya doğru ama Zilbaş'tan itibaren Madenler'e kadar yoğun bir yoğunluk daha var.
O bizim otobüsümüz motoru arızası yapmış.
Madenler sonrasında nihayet yol rahatlıyor.
Mall of İstanbul'un orada genellikle.
Aksi güzergahta Şile yolunda yeniden bir madenler tarafı gelişmeye başladı, yoğunlaşmaya başladı.
Arkadaşlar şimdi biz bizim otobüsümüz otobozurdu genellikle.
Ama çok uzun sürmeyecek.
Biz Mall of İstanbul'un tam otobanda şoför direksiyonun yolu tam kenarı çekti otobüsün.
Bu Köprüköy Sapağı'na gelmeden son bulacak. Madenler sonrasında biraz Sapağı yol devamı Altunizade'ye doğru rahatlıyor zaten.
Otobüs arıza yapmış diye yolda kalmasın diye genellikle.
Çok fazla yok ama Kartal Sapağı'nda ya da Kurtköy Pendik bağlantı yolunda sorun yok.
Öndeki E58'den Mecidiyeköy'den gelen otobüsüne bindik biz.
Avrupa yakasında bağlantı yoğunluk var. Basın Ekspresi'nde İkitelli Köprüsü'nden Cem'e kadar yoğun olacak.
Otobüs tam doluydu. Üst kat tam doluydu.
Gülbahar Caddesi rahat, Paşazade daha iyi Basın Ekspres'e nazaran.
Kalabalıktı. Otobüsün içine video çekemedim.
E5'te başka da sorun yok.
Annem benim yanımda oturdu.
Boğaziçi girişinden itibaren Akça'ya kadar yoğun olacak.
Otobüs ve kalabalıktı, tam doluydu ve annem yanında oturuyordu.
Hatta belki girişinden sonra kısa bir açılma var ama yoğunluk otogar yükselişiye kadar devam ediyor.
O videoyu çektiğimi annem zaten tam benim yanımda oturuyordu. O görürse o görür o.
Aksi güzergahta ise bir araç yangını vardı Çaprazlar Caddesi tarafında.
O videoyu tamamen kapat der çünkü. Otobüsün içi zaten tam doluydu.
Otogardan itibaren çok etkili yoldan yapabiliyor. Şu an bir araca müdahale ettiği anlaşılan çok rahat bir seyirde kalmadı.
Mecidiyeköy'den geliyordu. Çünkü öyle diyeyim yani. Tam yolcuları genellikle bozuk olan otobüsleri yolculara genellikle tam E58'e almışlar.
Zaten devamı rahatlayacak Aksaray'a doğru. Orta bağlantı yolu girişinden Beytepe'ye kadar yoğun, Beytepe'den Akın'a kadar yoğun akıcı olacak.
Otobüs tam dolmaya başladı genellikle.
E5 yönünde Gibi yoğunluk kalmadı.
Videoyu çekemedim yani fazla.
İngiltere Caddesi'nde Sarıyer yönü Bonpolis Sarıyer'den diğer Sanayi Mahallesi yoğun devamında artmaya başlıyor Beşiktaş'a doğru.
Biz en arka koltukta oturduk biz. Tam otobüsün içini tam çekemedim genellikle arka koltukta. Otobüsün arka koltuklarını da zor sığdık genel, biliyorsunuz değil mi?
Metrobüs bağlantısından bahsetmeye atladık. Halen Haydan itibaren kötü olan Kale kadar noktasında seyir var.
Annem de zor sığdı, bir de ben de zor sığdım genellikle.
Kale Center Yayla yolunda Davutpaşa girişinden itibaren Kale Center geçilinceye kadar belediye binasına kadar Yayla etkili bir yoğunluk var.
Görmüş olduğunuz gibi genellikle. Annem genellikle biz her Bakırköy'e gittiğimizde başka gelen koltuklar seçiyor annem.
Veli Efendi yolu Marmara Forum'dan itibaren yine Kale Center'a kadar durma noktasında sorun bu bölgede aslında Kale Center'ın orada ama yine Veli Efendi yolundan bir daraltma bilgisi gelmişti.
Ben de başka bir yer koltuklarda seçiyor genellikle. Annemle birbirlerimizin yanlarında zor oturuyoruz genellikle. Boyum uzun ya boyum. Boyum uzun olduğu için yani başka bir yer seçiyor annem.
Orada trafikte yoğunlukta payı büyük oldu.
Bir de ben de başka bir yerde seçiyorum çünkü.
Bağcılar Meydan yolu noktasında yoğunluk başlıyor.
Koltuklar birileri sıkışık geliyor. Birileri sıkışıyor, öyle diyeyim gençler.
Taksim tarafında Asker Gazi, Küçük trafiği devam Cerrahpaşa Şelale Deresi'nde yoğunluk halen devam ediyor.
Yani olaylar o genellikle yani görmüş olduğunuz gibi veya arkadaşlar. Otobüs kalabalık da bir de video çekemezdim. Herkes öyle videosunu çekemez yolculuk ederken.
Tarlabaşı Meydanı Çiçenler noktasından itibaren yoğun olacak. Televizyon binası geçilinceye kadar da Avcılar arasında da Osman Bey noktasından Mecidiyeköy girişine doğru bir başka yoğunluk daha mevcut.
İETT'de de görmüyor musunuz haberlerde? Birisi kavga çıkarıyor otobüslerde. Yani kavga çıkarıyorlarsa bu haberlerde İETT kavgası bir yazın YouTube'a.
Bolancalı Caddesi yoğun. Oraya atladık. Toplu Mezarlığı'ndan itibaren Belgrad Kapı geçilinceye kadar sahil istikametinde bir başka etkili yoğunluk daha mevcut efendim saat 20.46 itibarıyla.
Haberler kaydettiklerinden kaydedilmiş diye Fox TV, Boş TV'lerde haberlerde o otobüs kavgasını YouTube'dan bulup izleyebilirsiniz.
Devam edeceğiz yayına. Detayları aktarmaya devam edeceğiz. Müsaadenizle bir dakikalar ardından buradayız.
ATV'de de izleyebilirsiniz.
Bir kez daha herkese mutlu akşamlar ve iyi yolculuklar diliyoruz efendim.
Kaydettiği haberler ATV TV'de, TRT1 TV'lerde kavga çıkanlar otobüslerinde her YouTube televizyon YouTube kanallarında genellikle vurup genellikle o kavgayı
Hoşçakalın. İstanbul trafiği, Avrupa ve Avrupa'da yol şehirle ulaşım
YouTube'dan televizyon kanallarından bulup izleyebilirsiniz. Ama bu yüzden işte kavga çıkmaması için otobüslerde
Buradaki sesimizi
annem tam burada yanımda oturduğu için ben de videoyu otobüsün içerisinde yani saat boyu ben de otobüsün içerisinde videoyu bir daha açmadım.
Radyo Trafik İstanbul kuruluşudur.
Bir de başlatmadım videoyu. Öyle diyeyim yani. Mantıklı yani gençler. Öyle diyeyim yani. Bugün sizlere kendinize iyi bakın. İş çalışanlar veya zilik Allah kısmet pazartesi güne kadar yaşayabilecekse, gelebilecekse gelir gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Kablosuz kapı zili almadık yalnız. Kanarya zilleri siz ne olduğunu biliyor musunuz? Kablolu alanlar diyeriz kanarya zili. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün sizlere videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoyu beğendikten sonra sana mesaj gelinmesi için takipçilerine çana tıkladıktan sonra her videoyu indirdikten sonra sana bir mesaj gelecek. O mesajı geldikten sonra çana tıklayıp hangi videoları tıklayıp izleyebilirsiniz gönderdiklerini. Kendinize bakın, iyi çalışmalar veya hoşça kalın, görüşürüz üzere. Bugün iyi çalışmalar, bugün iyi çalışmalar. Hepinize iyi günler, iyi yaşamlar. Bugün sizlere ilk videolarımızı Başlattıktan sonra şöyle de bir böylelik bir soruları geçeceğiz. Bir toplantına geçeceğiz. İlk şimdilik bugün sizlere bugün ilk açıklama kısımlarda takipçi genellikle büyük ihtimalle de kanalın genellikle şöyle de bir görmüş olduğunuz gibi 18 dakikası 18 bir de dakikada bir videodayız. Kayıtlardayız genellikle veya görmüş olduğunuz gibi sayın seyirciler yani görmüş olduğunuz gibi veya şimdilik ve görmüş olduğunuz gibi bu kablolar genellikle tam aşağıya bakıyor. Zillerimiz geldikten sonra kanalları tam üstüne toplayacağız. Elektrikleriyle bağlayacağız. Elektriğe bağlandıktan sonra tuşları bastıkça daireleri ancak zilleri çaldırır diye bu konuyu kareneye çevirip anlatacağım size. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Şimdi bugün yani gördüğünüz gibi pardon gözlüğü düşürdüm. Kusura bakmayın. Şimdi biz kanal zilleri aldıktan sonra veya gördüğünüz gibi şimdi bugün videolarımız genellikle kamera düşüyor düşmüyor diye baktım. Bakabildim. Tesisat kabloları çekeceğiz. 15 watt'ta zaten artıyı verdikçe zil ötecek zaten. Bağıracak, cik cik ötecek zaten zilimiz. O gelecek zaten cik cik öte gelecek. Kanarya zaten cik cik ötüyor. Şimdilik veya gördüğünüz gibi, görmüş olduğunuz gibi toplayıcıda çalışıyoruz. Hizmetimize verdik de çalışabiliyoruz. Veya gördüğünüz gibi veya arkadaşlar veya görmüş olduğunuz gibi. Bunların da şöyle de bir hizmet verebiliyorsa başka şeylere ilgilenme veya gördüğünüz gibi biz bunu Allah kısmı kablosuz kapı zilleri Koçtaş'tan bakacağız. Koçtaş'ın en uygunu bir çok iyi kablosuz kapı zilleri iyi duranlar görmüş olduğunuz gibi kablosuz kapı zilleri vatandaş olan Koçtaş'ta genellikle görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik veya gördüğünüz gibi veya görmüş olduğunuz gibi yani apartmanları genellikle eğer ki o tekli olan kanal zilleri eğer ki tesisat olan o dairelerde takarız eğer görmüş olduğunuz gibi. Bunların da görmüş olduğunuz gibi veya şimdilik ve gördüğünüz gibi yani bunların da yani gördüğünüz gibi şimdilik veya bunların da şöyle de bir zillerimizin eğer ki şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi bunların da arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi kartondan çıkan tam ortada da 23 yazıyor ya, 23 tam ortada kablo da çıkmış. Duvardan eğer zillerimiz tesisat kapıların tam önünde kabloyu bağladıktan sonra kanal zillerimizi apartmanınızın önü bir böyle bir zillerimiz tesisat varsa Ve kapılarındaki butonlarını deneyin. TSA çalışıyor diye, zil çalışmıyor diye deneyin, çağırın gelen. Videolarımızı bitirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. AYDEDE elektrik yazarsan çok sevineceğim. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. Ne bay bay.